Evet arkadaşlar, bugün bir logaritma sorusuyla karşı karşıyayız. L Y S iki bin on yedide çıkmış bu logaritma sorusu. Zaten derslerde de çözmüştük bugün. Şimdi bir daha tekrar çözelim. Logaritma üç tabanında kök yirmi yedi. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl açarım ben? Nasıl sadeleştiririm? Kalemimiz nerede? Burada. Arkadaşlar kök yirmi yedi. Bunu bir düzenlemem lazım. Kök yirmi yedi biliyorsunuz yirmi yedi nedir? üç üzeri üçtür. Ama bu kök içinde. Arkadaşlar ben biliyorum ki bunu üstte, e, üslü fonksiyon, e, üslü sayı olarak yazmak için nedir? Nasıl yazarım? üç üzeri üç bölü iki şeklinde yazarım. Kök üçü de arkadaşlar ifade edeyim. İşim kolay olsun. Kök üç de nedir? üç üzeri bir bölü ikidir. Niye? Buradaki iki arkadaşlar paydaya geliyor. Şimdi yerlerine yazalım. İşimiz daha kolaylaştı. Logaritma üç tabanında üç üzeri üç bölü iki artı logaritma yirmi yedinin ne olduğunu biliyorum zaten. üç üzeri üç. Kök üçün ne olduğunu biliyorum. üç üzeri bir bölü iki bölü logaritma zaten aynısı arkadaşlar hemen hemen. Logaritma üç tabanında üç üzeri üç bölü iki eksi logaritma üç tabanında üç tabanında üç üzeri üç tabanında e, üç üzeri bir bölü iki arkadaşlar. Şimdi bunları bir düzenleyelim. Arkadaşlar ben logaritma a tabanında a'nın şuraya yazayım. Logaritma a tabanında a'nın bir olduğunu biliyorum değil mi? O zaman düzenlersek yani nedir logaritmanın özelliği gereği? üç bölü iki bölü bir arkadaşlar logaritmanın başına atılır değil mi? üç bölü iki bölü bir arkadaşlar üç bölü iki yapar. Diğeri zaten logaritma a tabanında a. Logaritma üç tabanında üç birdi. Onu yazmıyorum. Gerek yok. Artı buradan arkadaşlar ne gelir? bir bölü iki bölü üç. Bu da arkadaşlar bir bölü altı yapar. Bölü üç bölü iki eksi bir bölü altı. Artık rasyonel sayılar. Arkadaşlar ne yapar? Ben burayı altı ile çarparım. on sekiz. Pardon üç ile çarparım. Paydalar altıda işlerim. dokuz artı bir bölü altı bölü arkadaşlar yine üç ile çarparım. dokuz eksi bir bölü altı. Buradan altılar gider. on bölü sekiz çıkar arkadaşlar. Bunu da sadeleştirirsem cevabım beş bölü dört gelir. Arkadaşlar logaritma soruları çok zor sorular değildir. Kolay sorulardır. Sadece özelliklerini bilmek gerekiyor ve özelliklerin nereden geldiğini, üstel fonksiyondan geldiğini bilmek gerekiyor arkadaşlar.